Herkese merhabalar. Açıl Futbol Açıl'da Trendyol 1. Lig Playoff maçlarının ilk ayağı oynandı. İlk ayaktaki maçlar nasıl geçti? Bir sonraki ayakta neler olacak? Bunlar için Alihan bizlerle beraber. Alihan hoş geldin.
Hoş bulduk Acun.
Evet, ilk ayak tamamlandı. Bilmiyorum artık senin dediğin kadar mı, benim dediğim kadar mı ileri gittik. Tabii bunu şimdi yorumlarda bakacağız, konuşacağız. Şöyle bir sürpriz var mı sana göre?
Yani Bandırma Erzurum maçı açıkçası ortadaydı. Yani her iki takımın da tur atlaması sürpriz olmazdı ama İstanbul Bolu maçında tabii İstanbulspor biraz daha favori çıktığı karşılaşmaydı. İç sahada oynama avantajı son haftaları, ligin son haftalarını çok iyi geçirmelerinden dolayı favorilerdi. Ha şimdi diyeceksin ki Boluspor da ligin son haftalarını çok iyi geçirdi ama şöyle hani bir Adanaspor'u farklı yenmişlerdi. Yeni Malatya'yı farklı yenmişlerdi. Bir de şampiyonluğu garantileyen Kocaeli'ye 4 gol attıkları için hani bir acaba hani rakiplerden dolayı mı bu sonuçlar oluştuğu düşüncesi oluştuğundan dolayı yani onun yüzden İstanbulspor bir tık daha avantajlıydı. Yani gerçekten iki tane güzel karşılaşma oldu. İstanbul Bolu karşılaşması Bandırma Erzurum karşılaşmasına göre özellikle maçın ikinci devresi daha hareketli, daha çekişmeli geçti. Zaten programın detaylarında da hem Bolu'dan hem Bandırma'dan bahsederken oynadıkları turdan da bahsetmiş olacağız detaylarıyla.
Peki o zaman ilk maçla başlayalım. Bandırma Erzurum maçıyla başlayalım. Bandırma tabii favoriydi. Ben de ne dedim? Ben hatta söylemiştim. Bandırmalılar hazır olun. Finale gidiyoruz. Karagümrük'le oynayacaksınız diye. Yavaş yavaş ilk ayak tamam. Bandırma 2-0 Erzurum'u güzel bir skorla geçti. Tabii Erzurum bekleneni veremedi. Ya da Bandırma mı çok iyiydi? Tabii bu maç için önce sen de bir 2-0'lık bu maçın bir yorumunu alalım senden.
Evet, Bandırma Erzurum karşılaşması playoff turundaki ilk mücadeleydi. Gündüz maçı olarak oynandı. Yani gerçekten iki tane sıkı takımın mücadelesiydi. Yani maça baktığımız zaman aslında daha böyle ofansif görüntü vermeye çalışan, oyunu önde oynamaya çalışan bir Bandırmaspor görüntüsü vardı. Yani top aslında daha çok Erzurumspor'da kalmasına rağmen Erzurumspor özellikle hücum anlamında çok etkili olamadı. Bandırmaspor'da topun kendisinde olduğu zamanlarda çok etkili çıkışlarıyla tehlikeler yarattı. Zaten Bandırmaspor ilk yarının son dakikasında Mekser'in attığı golle 1-0 öne geçince ikinci yarı tamamen neredeyse hani top Erzurumspor'da daha çok kaldı. %60'ı %40 bir topla oynama oranı vardı ama Bu topla oynama yüzdesini pozisyon verimliliğine çeviremedi Erzurumspor. Nitekim Bandırmaspor da daha böyle ikinci bölgede bekleyerek oynadı. Ve zaten ikinci yarının başında da Dioni'nin attığı golle 2-0 öne geçtikten sonra zaten maçın geri kalan bölümlerinde de tamamen istedikleri oyun formatı gerçekleşmiş oldu. Maçın kalan dakikalarında da zaten skoru korumasını bilerek çok çok önemli bir turu atlamış oldular. İç saha avantajını doğru oyunla rakibini hataya zorlayarak kendi lehlerine çevirdiler ve 2-0'lık bir galibiyetle bir üst tura çıktılar ve tabii ki akşam oynanan İstanbulspor Boluspor maçını beklediler. Yani Bandırmaspor aslında normal sezonda ligde yani böyle savunmada çok basit hatalar yapabilen bir görüntüdeydi. Ama yani Erzurumspor gibi bir rakibe karşı yani çok doğru durdular oyunda. Hani tamam, Erzurumspor hücum anlamında pozisyona çeviremiyor diyoruz ama bunda tabii Bandırmaspor'un da sahaya doğru yayılmasının önemli etkisi vardı. Zaten defansta Atınç Nukan gibi çok tecrübeli bir isim var. İşte Mexer olsun, Rahmetullah Belişbek olsun. Sol bekte Faruk Can yoktu. İşte onun yerine Hakan Bilgiç oynadı. Orta sahada da özellikle Mulumba gibi oyuncularla oyunun hakimiyetini kurarak yani rakibe de çok fırsat vermeyerek çok akıllı bir galibiyet almış oldular. Erzurumspor için şunu söyleyebilirim. Yani sezon başında densek yani bu kadro yapısıyla işte Erzurumspor ligi 6. da olsa playoff'ta bitirecek, işte playoff'ta elenecek deseler bu kağıt üstünde başarılı olarak değerlendirilebilirdi ama tabii ki ligin büyük bir bölümünde işte ilk ikide olup daha sonra 3. sırada olup direkt olarak Süper Lig'e çıkma hayali kurarken bir yandan bu avantajını kaybedip direkt playoff'lara kalması ve bunun sonucunda da elenmesi. Hani biraz beklenti sezon içinde yükseldiği için bu elenme biraz moral bozukluğuna yol açtı ama bence totale baktığımızda Erzurumspor çok başarılı bir sezon geçirdi. Yaklaşık 3 senedir oturmuş bir kadro düzeni, oturmuş bir hoca. Dolayısıyla ben Erzurumspor'un yani transfer tahtası açık olacaktır zaten. Çok kadroyu bozmadan böyle 4-5 tane her mevkiye bir nokta atışı ilk 11'de oynayabilecek transfer yapmaları durumunda önümüzdeki sezon Süper Lig'e çıkma adayı takımlarından birisi olacağını düşünüyorum. Çünkü kadro istikrarı ve hoca istikrarı sağlanmış durumda. Bunu devam ettirebilirlerse bence önümüzdeki sezon önemli favorilerden biri olur Erzurumspor.
Peki diğer maçta da İstanbul Bolu ile oynadı. İstanbulspor ikinci yarının başında 1-0 öne geçiyor ve Bolu maçı 2-1 alıyor. Ki benim de ben burada şimdi bir önceki videomuza dönersek demiştim 90 dakikada Bolu kazanır. Uzatmalara veya penaltılara giderse İstanbulspor maçı alır demiştim. Ki dediğim gibi 90 dakikada iş bitti.
İstanbul Bolu maçını da senden bir alalım. Yani İstanbul öne geçti. Hem iyi bir takım. Sende göre de favoriydi. Bir tık öndeydi Bolu'ya göre. Öne geçmesine rağmen 2-1 kaybetmesi Bolu'nun ne yaptı? Bolu nasıl yaptı da bu işi yaptı? Bu maçı da senden bir alalım.
Yani gerçekten ben öncelikle İstanbulspor, Boluspor karşılaşması için seni tebrik ediyorum. Yani dediğin senaryo aynen gerçekleşti. Yani 90 dakika içerisinde hani Boluspor'un bir şekilde turu atlayacağını söylemiştin. Uzatmaya kalması durumunda yani şansının çok olmadığını belirttin. Yani gerçekten Bandırma Erzurum maçına göre dediğim gibi daha hareketli bir karşılaşma oldu. İlk yarıda daha çok pozisyon arayan, 3. bölgede oynamaya çalışan bir İstanbulspor vardı. Bunu tabii pozisyon üretkenliğine dönüştüremedi. Yani Boluspor ilk yarıda açıkçası hani bekleyerek oynadı. Çok kontra anlamında da istediği pozisyonları elde edemedi. Hani daha böyle silik bir görüntüdeydi. İkinci yarı da zaten aynı şekilde başladı. Yine İstanbulspor'un önde oynamaya çalıştığı, pozisyon aramaya çalıştığı, yani oyunu üçüncü bölgeye yıkmak isteyen bir görüntüdeydi. Yine ilk yarıdaki grafik devam etmişti. Nitekim İstanbulspor'da Özcan Şah'ın çok güzel bir golüyle 1-0 öne geçti. Tam böyle oyun aslında İstanbulspor'un istediği şekle bürünecek gibi düşünürken yani tam aslında gerçekten de yani Emir Kağan olsun, Gasu Diarra olsun, Sambissa olsun bu gibi oyuncuların tam istediği bir oyun formatına dönüştü aslında oyun 1-0'a gelince. Ama yani 1-0'dan sonra tamamen farklı bir formata bürünen Boluspor gördü. Ya Boluspor resmen golü yemeyi beklemiş yani öyle bir hale döndü maç. Daha ısıran, daha istekli, 3. bölgede oynamaya çalışan yani golü yiyene kadar neredeydiniz dedirtti yani insana maç izlerken. Dolayısıyla golden hemen kısa bir süre sonra Babacar'ın gerçekten tek vuruşta çok harika ayak içiyle bir golü var. Yani klas bir goldü gerçekten izlemeyenler için söylüyorum. Yani sağdan kesilen bir ortada hani Racing Koli kafayla aşırttı. Yani arkasında hemen Okan Erdoğan vardı aslında ama hani Okan Erdoğan'la orada bir iletişim kopukluğu oldu. Okan Erdoğan tabii Koli'ye muhtemelen seslenmediği için Koli de böyle geriye doğru kafasıyla topu uzaklaştırdığı an top zaten direkt Babacar'ın önüne düştü. Babacar da plase golüyle çok güzel bir gole imza attı. Zaten 1-0'dan sonra iyi oynayan, istekli, arzulu bir Bolu vardı. 1-1'e geldikten sonra tabii daha iştahlı oynamaya başladı. Bunun sonucunda da Hasani'nin attığı golle maçı 2-1 kazanmasını bildiler. Kalan dakikalarda tabii yine İstanbulspor ağırlıklı geçti. İstanbulspor pozisyon aramaya çalıştı. İşte Emir Kağan'la girilen pozisyon var, uzaktan çekilen şutlar var.
Kontra da verdi İstanbulspor bu arada tabii maçın sonlarına doğru. Özellikle Mukairu'nun 3 tane karşı karşıya pozisyonu var kaçan. Onun dışında karambolde yararlanamadıkları bir pozisyon da var Boluspor adına. Dolayısıyla çok çok önemli bir turu atlamış oldular ve Bandırmaspor'un rakibi oldu. İstanbulspor için de değerlendirecek olursak da bence eldeki kadroya nispetle yani başarılı bir sezon geçtiğini söyleyebiliriz. Ben ikinci olarak çıksalar da şaşırmazdım aslında İstanbulspor'un. Yani o kadro zaten zaman zaman normal sezonda bunu bize gösterdi. Yani aslında potansiyelli bir kadro, birlikte oynamaya alışık bir kadro, aynı hocayla devam eden, Osman Zeki Korkmaz'la devam eden bir görüntüdeler. Bu aslında lig içinde bazı gereksiz puan kayıpları olmasa direkt Süper Lig'e çıkabilirlerdi ama hani eldeki kadro ölçüsünde yani playoff'a kalmaları sonuç itibariyle yine de kötü bir durum değil ama önümüzdeki sezonda yine Erzurum'da bahsettiğim gibi İstanbulspor'da kadroyu koruyup yine nokta transferler yapması halinde zaten oturmuş bir kadro var, oturmuş bir hoca var Erzurum'da olduğu gibi. Yani nokta takviyelerle önümüzdeki sezon direkt Süper Lig'e çıkma adaylarından biri olur diye düşünüyorum. Ama tabii ki Boluspor bu turu geçen taraf oldu.
Peki şimdi çift ayaklı elemeye geçtik. Bolu Bandırma ve Bandırma Bolu maçları oynanacak. Bolu'nun bir sahası var mı? Depremden riski dolayısıyla oynamayacak. Büyük ihtimal başka bir sahada oynayacak. Bolu Bandırma maçı oynanacak. Daha sonra rövanş. İlk maç için senin yorumunu alalım. Bolu Bandırma maçı bizi neler bekliyor?
Evet, çift ayaklı oynanacak bu tur. Zaten Trendyol 1. Lig playoff sistemine baktığımız zaman da hani bu turda normal sezonu daha alt sırada bitiren takımın sahasında ilk maç oynanıyor. Dolayısıyla Bolu'nun sahasında oynayacak. Tabii sen de belirttin, Bolu'nun sahası derken kağıt üstünde Bolu'nun yani iç saha olarak gözüktüğü bir karşılaşma olacak. Boluspor zaten ikinci yarının belli maçlarından sonra iç sahada Bolu'da maçlarını oynayamadı. Çeşitli illerde oynandı. Bu maçta bakalım nerede oynanacak, o da açıklanacak. Ama artık hani Boluspor bu noktaya geldikten sonra hani maçı Artvin'de de oynasa, <laughs> Edirne'de de oynasa, yani Muş'ta da oynasa o Boluspor taraftarının oraya akması gerekiyor. Artık bu noktaya kadar getirmişken iç saha rakibe iç saha stresini, yani rakibe deplasmanda oynama stresini Türkiye'nin her yerinde yaşatması gerekir. Artık biraz fedakarlık zamanı olacak Boluspor adına.
Dolayısıyla bir şekilde taraftarlar yer alacaktır. İç saha avantajını bence bu şekilde değerlendirebilirler. Bandırmaspor'da zaten ilk maçı deplasmanda oynayacaktı. Bu bazen takımlar için avantaj olabiliyor. Şimdi Bandırmaspor'a baktığımızda da işte Dioni gibi, Endongala gibi deplasman oyununa yatkın isimler var. İşte İbrahim Kaya oynadığı zaman aynı şekilde Paulinho gibi. Ve bu maçta yani Erzurum maçında Paixão yedek başladı. Hani bu maçta da artık 11'de mi değerlendirir, yedek mi başlar? Onu tabii Mustafa Gürsel'in artık tercihine göre bakacağız. O şekilde gelişecek. İki tane gerçekten moralli bir takım. Yani tabii ki ilk olarak geriye düşmek istemeyeceklerdir bu karşılaşmada. Yani sonuç itibariyle çift ayaklı bir maç olsa da hani bu seviyede oynanan karşılaşmalarda rakip golü attığı an tamamen savunmaya yerleşiyor ve bu şekilde karşılaşmayı bitiriyor. Rakip savunmayı açmak daha zor bir hale geliyor. Ben sıkı bir mücadele bekliyorum. İki tane aslında ofansif oynamaya düşünen bir takım. İki tane üçüncü bölgede daha çok oynamayı düşünen bir takım. Bir anda maç erken bir golle açılıp gollü bir maç haline de gelebilir. Ben merakla bekliyorum açıkçası bu karşılaşmayı.
Peki yani şimdi Bolu Bandırma maçının ilk maçı sana göre nasıl bitecek yani? Kim Bolu mu kazanır? Bandırma mı kazanacak? Bu maç ilk maç nasıl geçecek?
Yani dediğim gibi ben gerçekten çok böyle hücum aksiyonu bol bir karşılaşma bekliyorum. İki tane golcü kimliğe sahip takımlar, iki tane aynı zamanda savunmada da açık verebilen takımlar. Yani ben ne olursa olsun bu karşılaşmada iki takımın da bir şekilde gol bulacağını düşünüyorum. Ama maçta ben Boluspor tarafındayım. Özellikle işte Mukairu'yla, Hasani'yle, Babakar'la Bandırmaspor'un bu zaman zaman savunmada yaptıkları hatayı değerlendirebilecek bir üçlü olduğunu düşünüyorum. Tabii Erzurum karşısında çok iyi durdular defansif anlamda ama Erzurumspor'un tabii ki biraz açamadığı, çok ofansif aksiyonlar üretemediği bir karşılaşmadan dolayı bence bu şekilde sonuçlanmıştı. Ama Boluspor'da bunu değerlendirebilecek isimler var. Formda ve moralli bir şekilde geliyorlar. Dolayısıyla ben iki takımın da gol bulacağını düşünüyorum ama Boluspor'un maçı ben kazanacağını düşünüyorum turun ilk maçını. 2-1'lik skor veriyorum ben.
Peki ben de skor vermiyorum ama ikinci maçta soracağım soruları da yazdım sen konuşurken. Ne soracağım? Çünkü ben kafamda maçı oynadım. Şu an buraya finali de yazdım. Bandırma Fatih Karagümrük diye. Hazırım. Sana da bu maçı ilk maç oynansın. İkinci maç için yine seninle beraber burada olacağız. İlk maçı yorumlayacağız. İkinci maçı yorumlayacağız. Daha sonra Fatih Karagümrük'ün rakibi kim olacak Diye soracağız sana. Peki şu futbolla böyle iki takımı da izledin. Bandırma'yı da Bolu'yu da. Sen şimdi Bolu'yu bir tık önde mi görüyorsun futbolla?
Yani şu an tabii çok erken yani bunun için. Yani özellikle ilk maçı da görmemiz gerekiyor. Yani iki takım da çok önemli takım var elbette. Erzurumspor olsun, İstanbulspor olsun. Yani gerçekten baktığımız zaman iyi mücadele eden, sezon başından beri iyi oynayan takımlar. Dolayısıyla hangi takımın artısı rakibi daha bozacak? Bunu tabii ilk maçta daha net bir şekilde görebileceğiz. Bir de playoff havası daha başka olabiliyor yani. Dolayısıyla iki takımı ilk maçta bir çarpışmasını gördükten sonra tabii ki finale kalacak takım hakkında daha net bir görüş bildirebiliriz. Ama yani ben böyle Boluspor'u daha coşkulu gördüm. Özellikle 1-0 geriye düştükten sonra. Hani Bandırmaspor da bugün oyunu yani gerektiği gibi oynadı. Onlar da aslında hücum potansiyelli bir takım ama dediğim gibi ilk karşılaşmadan sonra bence daha net bir şeyler söyleyebiliriz. Karagümrük'ün rakibinin kim olacağı adına.
Peki Alihan'cığım, ben sana teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Geldin bize Trendyol 1. Lig'de playoff'un ilk ayak tamamlandı. İkinci ayakta çiftli maçlarla ilgili ilk maçın yorumunu yaptın. Bir Bolu galibiyeti bekliyorsun. Bolu'yu beğendin. Peki ilk maçlar oynadıktan sonra yine seninle beraber olacağız. Ben buradan sana teşekkür ediyorum. İzleyenlere teşekkür ediyorum. Güzel bir maç olmasını temenni ediyorum. Dediğin gibi ve tam bir vefa zamanı. İki takımın da taraftarlarının takımının arkasında durup takımlarını tur atlatmak için elinden gelenleri yapmaları lazım. Güzel, keyifli bir maç. Hakemin konuşulmadığı bir maç temenni ediyorum. Senin de temennilerini alalım.
Ben de görüşlerine aynen katılıyorum. Hak eden kazansın diyor ve takımlara başarılar diliyorum. Ayrıca videomuzu izleyenlerden de kanalımıza abone olup videoyu beğenip yorum yaparlarsa mutlaka memnun oluruz biz de.
Peki ben de sana teşekkür ediyorum. İzleyenlere teşekkür ediyor. Açıl Futbol Açıl'ı burada kapatıyorum. Herkese görüşmek üzere diyorum.